Kendimizi bulduğumuz anda doğru kişi bize doğru gelmeye başlar. Olumsuz diye görüyoruz ya birçok şeyi. Evet, içinde aynı derecede olumlu taraflar var. Her şey zihinle ilgili, bilinçle ilgili. Bulamıyorum kafasından bir çıkın artık. Niye olmuyor? Çünkü hala döner diye beklediği biri var. Bu bir kişi var ya, beni sadece o mutlu eder, o dokuz milyar insan çöp.
Mutlu edemez, aynen.
Bir ilişkinin içerisinde bile biz bir bireyiz. Sürekli aşağılar, ezer, sürekli kötü hissettirir, manipülasyon yapar. Cehennemin taşları iyi niyetle döşenmiştir. Tanıştığınız, bildiğiniz herkes sizi deli gibi seviyorsa sizde bir yanlışlık var demektir.
Sıkıntı var.
Her şeyi başarabilirsin. Yok öyle bir şey.
Yok.
Yalan söylemeyin. Hiç kimse her şeyi başaramaz. Öyle bir insan yok.
Yok. Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Yine çok sevdiğim biriyle beraberim. Adil Yıldırım.
Teşekkür ederim ya. Çok zarifsin. Teşekkür ediyorum efendim.
<laughs> Valla çok keyif alıyorum seninle sohbet etmekten.
Karşılıklı. Sağ ol.
Yani her zaman söylüyorum, bir röportaj değil, sohbet ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok da mutlu oluyorum.
Sağ ol.
Yani hep konuşuyoruz. Çok da geri dönüşler güzel oluyor.
Çok güzel.
Seninle röportajlarımızın, değil mi?
Bana da geliyor çok güzel yorumlar. E, konularımızı da özel seçiyoruz.
Evet.
Bir de e, seçtiğim sorular için teşekkür ediyorum. Özel konular.
Ben de.
E, ben de aynı şeyleri tekrarlamamış oluyorum. Her defasında yeni bir şey geliyor. O da önemli.
Evet, kesinlikle. Şimdi ben bugün biraz doğru kişiyi ve mükemmel eşleşmeyi konuşmak istiyorum.
Hı. Hassas.
Aynen. Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Doğru kişi aramakla bulunuyor mu? Doğru kişi diye bir şey var mı? Nerede yanlış yapıyoruz?
Beste, kendimizi bulduğumuz anda doğru kişi bize doğru gelmeye başlar.
Evet.
Kendimizi bulmak çok önemli. Bu ne demek? Bu çok felsefi ve derin bir konu. Kendini bulmak, kendini bilmek. Hani diyorlar ya, kendini bil. Dünyayı yerinden oynatabilirsin. Ama kendini bil, ne olduğunu bil. Ve kendini bulmak. Kendini bulmak, kendini kabul etmek, kendini sevmek, kendini artı ve eksileriyle kabul etmek. Kuantum fiziği dünyada çok ilerliyor. Bunun üzerine artık büyük büyük filmler çekmeye başladılar ve bunu artık insanlara biraz aktarmaya başladılar. Bu konu kuantumla ilgili. Kuantum fiziğinde artık ortaya koyan, konan bir gerçek var. Einstein bunun ilk belirtilerini vermişti. Sonra nöro bilimciler, sinir bilimciler Türkçesi, yani beyinle ilgilenen büyük bilim adamları şundan bahsetmeye başladılar. E, kuantum fiziğinden de güç aldılar. Dediler ki kainatta olan biten her şeyin içerisinde artı ve eksi eşit.
Bak çok ilginç bir bilgi. Nasıl yani? Olumsuz diye görüyoruz ya birçok şeyi. Evet, içinde aynı derecede olumlu taraflar var. Allah Allah.
Allah Allah, aynen şu an.
Hani bazı şeyleri olumlu görüyoruz ya. Evet, aynı seviyede de eksi var.
Aslında olumsuz.
Yani bir şey gerçekleşiyorsa dünya üzerinde artı ve eksi her zaman her koşullarda eşit içinde. Bu ne demek? Bakış açısının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir şeye çok olumsuz bakıyoruz. Hakikaten tartışamayız. Çok olumsuz. İçinde aynı derecede de olumlu şeyler var. Dikkatli bakarsan. Geleceğe yönelik, o ana yönelik. Şimdi buradan bireye geleceğim. Tek başına insan. Bizim hatalarımız var. Aynı derecede de başarılarımız var. Herhangi bir olay veya herhangi bir varlık birey üzerinde veya herhangi bir hayvan, bitki üzerinde artı ve eksi dengesi bozulduğu zaman ne oluyor? Ölüyor. Çok ilginç. Artı ve eksi dengesinin bozulması yok olma sürecini başlatıyor. Varlıklar, bireyler veya maddeler için. Şimdi bilim birçok şeyi ortaya koyuyor. Dikkatli incelersek eğer. Bir insanın sürekli kendini yargılaması, sürekli kötülemesi, sürekli kendiyle kavga etmesi gerçek değil. Çünkü aslında aynı derecede artıları da var. Çünkü yaşamaya devam ediyor. Varlığı şunu kanıtlıyor. Sen de artı ve eksi eşit. Çok büyük bir bilgi. Yani sen varsın. Onun için hayat devam ediyor cümlesi çok önemli.
Önemli.
Ne demek bu? Hayat devam ediyor. Varsın. Demek ki sen de artı da çok devam et. Hayat devam ediyor cümlesi derin.
Evet.
Life goes on diyorlar değil mi? Bunun üzerine şarkılar yapmışlar, filmler var. Ya diyor bu cümlede ne var? Ya önemli bir şey var, bir felsefe var içinde. Hayat devam ediyor. Eksileri bırak, geçmişi bırak, devam et. Buradan da senin soruna geliyorum böyle parça parça bir puzzle çözer gibi. Kendimizle barıştığımız zaman, kendimizi kabul ettiğimiz zaman, kendi artı ve eksilerimizi kabul edip bunun normal bir süreç olduğunu algıladığımız zaman kendimizi sevmeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Çok güzel, bu başlangıç. Kendimi seviyorum, kabul ediyorum, aman canım hatalarım da oldu, ben doğru bir insanım diyoruz ya, bir frekans yaymaya başlıyoruz. Bir titreşim alanı yaratıyoruz. Bu titreşim kainatta hep bir karşılığı var. Hani telepati deriz ya, düşündüm beni aradı falan. Titreşim yolladın. Her şey bir enerji alanı ile ilgili. Bu vibrasyonda, bu titreşimdeki kişi bize doğru gelmeye başlıyor. Mıknatıs kuralı. Çekiyoruz onu.
Evet.
Çünkü o titreşimdeki tek kişi sen değilsin. Başkaları da var. Şimdi daha iyi anlaşılması için olumsuz titreşimdeki bir erkek veya bir kadın. Olmuyor. Hocam bir türlü bulamıyorum. Bu erkeklerin hepsi kötü. Ya da bir erkek işte bu kadınların hepsi kötü. Olmuyor diyen nasıl bir titreşim yayıyor? Çok olumsuz.
Negatif.
Neyi çekiyor? Negatif.
Negatifi.
Basit değil mi?
Evet.
Ya da ya hep çok belalı insanlar denk geliyor. Ya da hep beni aldatan işte sırtlanlar denk geliyor. Hep şöyle, hep flörtöz, hep çapkın diyen biri nasıl bir titreşim yayıyor? Negatif. Ve onu çekiyor. Yaydığı titreşim aynı zamanda onun hayatını oluşturuyor.
Yeni yılda, hani girmiş olduğumuz bu yeni yılda en azından bu bilgilerle insanlar yola çıkarsa ben bunun son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Mükemmel eşleşme diye bir şey var.
Mükemmel eşleşme.
Mükemmel eşleşme benim için mümkün olan bir şey. Ben bunun bir ütopya olduğunu düşünmüyorum. Ama mükemmel eşleşme belli bir bilinç seviyesinde bir bilgiyle olabilecek bir şey. Bunu buradan paylaşalım. İnsanların hayatına dokunmuş olalım yani. Bu kutsal bir görev bence. Biz kendi artı eksilerimizi kabul ettiğimiz zaman ve hiçbir insanın, ben dahil hiç kimsenin mükemmel olamayacağını, herkesin artı ve eksiyle var olduğunu algılayabildiğim zaman ve benim artı eksi dengemin bir başkasıyla uyuşmasıyla birlikte, yani beni olduğum gibi kabul etmesiyle birlikte değiştirmeye çalışmadan, benden bir sanat eseri yaratmaya çalışmadan, beni olduğum gibi, bu adam böyle bir adam, böyle özellikleri var, böyle özellikleri var, bu özelliklerin bu kısmı bana uyuyor.
Kabul et.
Şu uymayan kısımları da içinde saygısızlık da yok, bir şey de yok. Ben bunu bu şekilde kabul ediyorum. Çünkü kendi eksilerimi de kabul ediyorum. Bende de eksiler var diyebilen bir insan mükemmel eşleşmeyi bulur.
Zor değil mi bu?
Çok zor.
Yani
Tamamen bilinçle ilgili ama bak, şans da değil. Bilinç seviyeni oraya çekmekle ilgili. Önce kendinle hesaplaşıyorsun, bak birisini aramıyorsun. Kendini buluyorsun önce. Muhasebe burada başlıyor. Benim sosyal medyada çok yayılan bir sözüm vardı. Sen bahçeni güzelleştir, kelebekler sana gelsin diye. Bunu çok milyonlarca insan paylaştı zaman içerisinde işte. Neden? Çünkü burada bir felsefe var. Sen kendinle seviştin, barıştın, kendini sevdin ve dedin ki sıkıntım yok, artılarım var, eksilerim var, normal, ben mükemmel değilim. Bir, titreşim yaymaya başladın. Bir enerji alanında dolanıyorsun artık, güzel. Hemen öyle o saniyede gelmiyor tabii çünkü yayılıyor. Nasıl bir su birikintisine bir taş attığımızda ufak ufak, ufak ufak etrafında halkalar oluşur değil mi? Onun bile kainatta bir karşılığı var. Dolayısıyla sen kendi hayatında ufak bir taşla bir titreşim yarattın. Şimdi bu etrafa yayılması zaman alıyor. Ve bununla birlikte o titreşimdeki yine kendiyle barışmış birisinin sana gelmesi sadece bir zaman meselesi. Bu senin karşına bir otobüs durağında da çıkabilir. Bu senin karşına sinemada yanında oturan insan da olabilir. Onun artık kararı bizde değil, o Yaradan'da bir karar yani.
yanında.
Kimin nasıl denk geleceğini biz belirleyemeyiz. Ama biz ilk adımı atabiliriz. Bizi olduğumuz gibi kabul eden insan büyük bir nimettir. Mükemmel eşleşmedir. Zaaflarımız örtüşür orada karşılıklı, eksilerimiz örtüşür, artılarımız örtüşür. Hocam bu devirde böyle insan bulamıyorum, bulursun. Neden? Çünkü evet ben de hatalarımla biri beni kabul etsin, bunu istiyorum diyen kaç kişi var? Sonsuz.
Çok evet.
Sonsuz. Demek ki sadece bunların bu kafa yapısına geçmesi gerekiyor. Her şey zihinle ilgili, bilinçle ilgili. Bulamıyorum kafasından bir çıkın artık. Bulamıyorum, olmuyor.
Bu kafadan çıkın. Bulursunuz. Negatiften bir çıkın. Ben pozitifteyim. Doğru insan da benim karşıma gelecek. Ben bunu biliyorum. Hatta o ilişkiyi hayal edebiliyorum. Kafamda kurabiliyorum. Peki bir de hangi sebeple yapamıyorlar? Birincisi olumsuz olmaları. Bir sebep daha var ama çok büyük.
Korkuyorlar.
Yok. Eski sevgili.
Eski sevgili. O da evet.
Türkiye'de biz eski sevgili konusunda büyük ölçüde birçok insan saplantılı.
Maalesef.
Kapanamayan dosyalar var.
Var.
üç sene önceden, üç ay önceden, beş ay önceden. Ya birçok danışanım bir baktım kendini kandırıyor, beni de kandırıyor. Ben böyle birçok vakada çalıştım. Ne gibi? Bana yeni bir aşk arıyorum, gerçekten mutlu olmak istiyorum diye gelmiş. Ama kendini de kandırıyor. Çünkü hala aklında biri var. Onu bana itiraf etmiyor. Kendine de itiraf etmiyor. Ya bütün doğru çalışmaları yapıyoruz. Niye olmuyor? Çünkü hala döner diye beklediği biri var. Ve kainat hiçbir şekilde eğer aklınızda geçmişten açık bir dosya varsa yeni bir dosyayı önünüze koymaz. Koymaz. Orada çünkü eskiden hala açık olan bir arşiv var orada. Biri var. Burayı meşgul ediyor. Neden olmaz? Çünkü enerji orada. Ya bir adam var. Böyle başlarlar genelde.
Evet.
Ee, eskiden ilişkimiz olmuştu. Sonra evlendi. Sonra baktım boşandığını duydum. Boşandığını duyunca da böyle biraz aklımda karıştı. Acaba şimdi boşanmış bana gelir mi? Bu arada da bir ilişkim var. E ama şimdi o boşandı ya, ben biraz aklım ona kaydı diyerek şu anda hayatında iyi giden flörtü de berbat eden çok sayıda insan var.
Bozuyorsun.
Böyle kadınlar da var, böyle erkekler de var. Yani bir dosyayı kapat artık. Şu geçmiş saplantımız bizim inanılmaz bir şey ya. Ben anlatsam inanamazsınız. Bana o kadar çok geliyor ki eski sevgili, eski sevgili, eski sevgili nasıl geri döndürürüm? Bir başkası beni mutlu edemez. Sadece onunla mutlu olurum. Yani dünyada dokuz milyara yakın insan var. Bu bir kişi var ya, beni sadece o mutlu eder. O dokuz milyar insan çöp.
Mutlu edemez, aynen.
Bu nasıl bir kafa yapısı? Bu nasıl bir saplantı? Bu nasıl bir takıntı? Bununla ilgili tabii ki mutlaka psikologların analizleri ve çalışmaları vardır.
Peki bu saplantı nereden geliyor Adil? Yani bu, bu da mesela geçmişteki travmalarından mı o kişinin? Ya da aile hayatından mı, yaşadığı şeylerden mi?
Benim şahsi gözlemim, ben psikolog değilim. Benim çalıştığım vakalarda, yani koç olarak, ilişki koçu olarak yaptığım en büyük analiz hırs, e, inanılmaz bir intikam duygusu. Özellikle de eski sevgili eğer bırakıp gittiyse,
Geri alma dürtüsü.
terk edildiyse bu kadın mesela, o adama ben mutlaka bir ders vereceğim.
Vereceğim.
Adil Bey, ben onu pişmaniye yapmak istiyorum. Üslup budur.
Birebirini anlatıyorum yani. Pişmaniye yapacağım ben onu. Ben onu tatlı niyetine pakete sokacağım. Bir görsün bakayım neymiş beni bırakmak. Bütün enerjini, bütün yaşam enerjini, motivasyonunu sen geçmişte senin kıymetini bilmemiş ve muhtemelen bu kıymeti bilemeyecek. Çünkü öyle bir zaten kapasitesi olmayan bir insan üzerine bütün enerjini harcıyorsun. Çünkü o insan kıymet bilecek bir algıda değil. Belki senin gibi ona iyi davranan birinin değerini de anlamıyor. Belki hayatında sevgi de görmedi, sevgiyi de anlamıyor. Bırakmış gitmiş. Ve sen hala o eski sevgili enerjisiyle yeni karşına çıkabilecek bütün mutlulukları engelliyorsun. Neden? Yol kapalı, yol. Mutluluk yolu kapalı.
Kapalı.
Dosya var. Geçmişten açık bir dosya var. Hala kafa orada. İkinci sebep de bu.
Evet.
Toparlayalım yani. Birincisi negatifte devam ediyorlar. Hep olmaz olmaz olmuyor zaten. Ben umudumu kaybettim hocam. Bu yeni bir ilişki getirmez. İkincisi de yeni adaylar var. Ama orada geçmişten kalan bir antik tiyatro var orada. Hala orada sahne devam ediyor.
Akıl orada.
Çok acayip bir şey. İnanılmaz derecede takıntılı ve saplantılı taraflarımız var. Bunları kabul edelim. Hırs var, intikam alma duygusu çok fazla var insanlarda. Yani bizim toplumumuzda benim yaptığım çalışmalarda gördüğüm en çok eksiklik şu. Devam et. Bak bu yok. Bırak, kapat o kapıyı, devam et.
Yok, edemiyoruz.
Olabilir. Olabilir. Evet, senin kıymetini bilmedi. Devam et. Yok, hayır, devam etmeyeceğim. Hele ben bir dersini vereyim.
Ondan sonra.
Ondan sonra bakarım hayatıma.
<chuckles>
Çok ilginç.
Evet.
Çok enteresan. Hayat birçok sürprizlerle dolu. İnsanlar birbirlerine zarar veriyorlar. Tabii ki bunu doğru bulmuyoruz. Ama ayrılmışsın, bitmiş, devam et. Evliliklerde bile var. Boşanmışlar. Hayatına devam et.
Tabii.
Mahkeme olmuş, boşanmış yani resmi olarak. Hala eski eşim döner mi?
Tabii yakınımızda da var örnekleri. Yani çevremiz.
Döner mi? Niye dönsün? Seviyor musun? Hayır hayır, dönsün de göreyim nasıl benim peşimde, nasıl pişman olmuş. Bir göreyim, mutlu olayım. Çok ilginç.
Çok ilginç bir psikoloji.
Bir iki vakadan bahsetmiyorum Beste. Ben böyle vakalarda inanılmaz derecede çalıştım. Ve bir baktım olay büyük. Çok büyük bir olay yani.
Adil, şunu da sormak istiyorum. Bir de şimdi bizde çok yaygın bir şey var. Biraz ara verelim.
Hı hı.
Bir süre görüşmeyelim.
Hı hı.
Yani ayrılmıyorsun da, ilişkiyi bitirmiyorsun.
Hı hı.
Bir dönem şöyle bir, e, hayatımıza bir bakalım.
Hı hı. Evet.
Bu doğru bir şey mi? Ara vermek ilişkide.
Eğer çok sık oluyorsa hiç doğru bir şey değil.
Ayrıl barış, ayrıl barış.
Toksik ilişki diyoruz. Bu zaten anlaşamadıklarını gösterir. Eğer gerçekten bir kriz ortamında iki senelik, üç senelik bir ilişki diyelim ve bir krize girdiler. Bir olay var, çözemiyorlar ve çözmeye çalıştıklarında hep daha fazla tartışma, daha fazla kavga oluyor diyelim. O zaman bu arayı biz tavsiye ederiz. Deriz ki bir on beş gün ya da bir ay kadar lütfen iletişimde bulunmayın. Hayatınızın akışına devam edin.
Çünkü siz zaten bir bireysiniz. Yani bir hayatınız var. Bir ilişkinin içerisinde bile biz bir bireyiz. Bir bağımsız biriyiz yani. İlişkinin içinde olmak böyle bir hani şey var ya, evliliklerde tapusunu aldım falan. Öyle bir şey değil.
Evet, evet. <chuckles> Alamıyorsunuz.
Hiç kimsenin tapusunu falan almıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İnsan haklarına aykırı. <laughs> Yani seni kendi özgür iradesini sana teslim ediyorsa bu da bir ilişki, köle sahip ilişkisi bak.
Kesinlikle.
Bundan ben bahsediyorum son dönemde YouTube kanalımda. Köle sahip ilişkisini ilişki zannediyorlar. Çok tehlikeli bir şey.
O da çok tehlikeli.
Yani birisi köle olmuş, bütün varlığını vermiş, öbürü de sahip.
Vermiş. Evet.
Bu bir ilişki değil. Sağlıklı bir ilişki değil yani.
Evet.
Şimdi insanın özgür iradesiyle olduğu bir ilişki, sağlıklı bir ilişki. İkisi de özgür iradeyle ve ortak noktalarda buluşuyorlar. Birbirlerini idare ediyorlar. Çünkü zorluklar da var. Belli bir olay var. Ve genelde çok garip bizim ülkemizde bu belli sıkıntı üçüncü kişiler nedeniyle olur. Sadece aldatma zannetmeyin. Anne, baba, olaylara karışan bir elti, <laughs> bir hala, görümce.
Aileden. Arkadaş, elti, görümce. <chuckles>
Halalar çok ünlü.
Çok.
Bana çok karşıma çıkıyor. Halam yüzünden, işte eşimin halası yüzünden ilişkimiz bozuldu. Bizim ülkemizdeki halalar da her şeye girişiyor galiba yani.
Evet.
Hala figürleri çok şey bilmiş böyle atak. E şimdi akraba yüzünden evlilik biter mi ya? Ya da ilişki biter mi? Ara vermek zorunda kalıyorlar. Haklılar. Çünkü ben diyorum ki tartışmayın sürekli olarak, biraz bir ayrı kalın. Bir özlem girsin araya, bir mesafe girsin araya ve bu size bir ilaç gibi gelebilir. Yani yerine göre bazen faydalı ama biz on beş günde bir kavga ediyoruz, bir bir hafta konuşmuyoruz. E o zaman bir oturun, çocuk değilsiniz. Biz niye bu kadar sık kavga ediyoruz diye bir muhasebe yapmayacak mısınız yani? Çünkü sürekli kavga etmek berbat bir şey ilişkide. Çok toksik bir şey. Hiç kimseye de bir güzel bir duygu getirmez.
Bir de alışkanlık hâline geliyor oradan sonra Adil. Yani o sürekli kavga, sürekli kavga, barış belli bir süreden sonra artık sanki onunla besleniyor bazıları da yani kavgayla beslenenler de var.
İnsan zehirli şeylerden de beslenebilir. Ama bu insanın sağlıksız bir psikoloji içerisinde olduğunu gösterir.
Evet. Göz
Mutlaka orada bir uzman terapist ile çalışmalarını da öneririm. Çünkü o artık biraz psikolojik bir vaka.
Aslında geçtiğimiz yayında da biraz bahsetmiştik. Buradan narsistliğe bir bağlamak istiyorum.
Evet.
Bu kişilerin çoğunda narsistlik var diyebilir miyiz?
Şimdi tartışma, eğer narsist varsa işin içinde bir taraf genelde alttan alan taraftır, mağdurdur yani. Narsist kişilik bozukluğu varsa eşlerden bir tanesinde işte ilişkide, o zaman diğer taraf alttan almak zorunda kalır. Çünkü narsist sürekli aşağılar, ezer, sürekli kötü hissettirir, manipülasyon yapar. Sen bir şeyi beceremiyorsun, sen anlamazsın zaten, sus artık, kapa çeneni falan. Sürekli kötü hissettirir. Diğer insanın bunu sürekli alttan alıyor olması çok sağlıksız.
Çünkü kendinden veriyor. İşte böyle şeyler gelir bana. Hep alttan aldım, hep saçımı süpürge ettim, hep şunu yaptım.
Saçımı süpürge ettim. Aynen.
E, pardon, şimdi senin birlikte olduğun insan hatalı, tamam. Ama sen niye böylesin? Yani sana kim dedi her şeyi alttan al diye? Yani bu alttan alma, fedakarlık konusu karşılıklı arkadaşlar. Bir taraf sürekli yapıyorsa bunu sağlıklı değil. Zannediyorlar ki ama işte ben iyi niyetliyim. Cehennemin taşları iyi niyetle döşenmiştir. Dante Alighieri. Dante orada noktayı koymuş. İyi niyet size zarar veren bir şeyse büyük bir işkencedir sizin için. İyi niyet, gösterdiğiniz iyi niyet öncelikle size zarar vermeyecek. Sen kendini koruyacaksın önce. İyi niyetliyim ama suistimal ediyorlar. Suistimali gördün, uzaklaş.
Uzaklaş.
Sen artık kendinden veriyorsun. E sen suç sadece başkasına yönelik değildir. Suç aynı zamanda kendine yöneliktir. Kendine zarar vermek bu da bir suç.
Evet.
Neden sen bir birey değil misin? Kendine zarar veriyorsun. İyi niyetinle kendine zarar veriyorsun. Hep iyi niyetliyim. İşte herkesi mutlu etmeye çalışıyorum. Ben niye mutsuzum? Çünkü sen orada birisine zarar veriyorsun. O da sensin. Kendini bir koru. Çünkü bunu da bir şeyle bağlamak istiyorum müsaade edersen. İnsanlara şöyle bir bilgi verildi ya, çok yanlış. Herkesi mutlu et. Herkes mutlu olsun. Herkes seni sevsin. Yok öyle bir şey.
Evet.
Arkadaşlar şu bilgiyi lütfen unutmayın. Eğer tanıştığınız, bildiğiniz herkes sizi deli gibi seviyorsa sizde bir yanlışlık var demektir.
Sıkıntı var. <chuckles>
Çünkü normal şartlarda birilerini hareketlerinizle, davranışlarınızla ya da görüşlerinizle rahatsız ediyor olmanız lazım. Herkes sizinle aynı görüşte, aynı sevgi alanında olamaz. Bin çeşit insan var yani. Odur asıl karakter. Yani herkes sizi seviyorsa orada inanılmaz kendinize kötülük yapıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Doğru, çok doğru. Son olarak, yani s- kapatmak istemiyorum. Seninle böyle program yaptığımız zaman böyle, eee, sürekli bir şey geliyor aklıma.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi akıl ve zekâ dediğimiz iki kavram var.
Evet. Evet.
Bunlar birbirinden farklı şeyler.
Evet, onu vurguluyorum. Vurgulayayım istersen.
Evet.
Akıl ve zeka çok karıştırılıyor. Akıllı insanla zeki insan karıştırılıyor. Ee, bir de kurnaz insan var, o da karıştırılıyor. Bunlar çok farklı kavramlar. Kavramları masanın üzerine düzgün bir şekilde koymamız lazım. Kurnaz insan e, zekasını sadece kötülük için kullanan insandır. Başkasını ezmek, başkasından menfaat sağlamak, başkasının haklarına tecavüz etmek için kullananlar kurnazdır. Zeki insan illa negatif bir anlama gelmez. Ama zeki insanın en büyük problemi sürekli bir şeyleri yapmanın derdinde olan insandır. Şunu yapayım, bunu yapayım, bak şu konuda iyi bir fikir var, şurada harika bir girişim var. Bu da zekidir. Deriz ki evet zeki. Peki bütün bunların en önemli noktası nedir? Akıl.
Akıl fren pedalıdır. Yani fren eğer yoksa bir arabada neler olacağını düşün. Zeka gaz, kurnazlık beşinci vites ama akıl yok, yani fren yok, dur diyen bir kuvvet yok, irade yok. O zaman birçok zeki insanın ya da kurnaz insanın ne gibi sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. Hayatta bazı şeyleri yapmak kadar yapmamak da çok önemli. Bazı şeyler yapmamak var ya, çok önemli. Bazı işlere girmemek, bazı olayların içerisinde yer almamak, bazı insanlara çevre, eş, dost, akraba hayır diyebilmek. Bu akıl. Ben bir insanın aklını yapmadıklarıyla ölçerim. Zekasını da yaptıklarıyla ölçerim. Ama sadece yaptıkları varsa, hiç yapmadıkları, uzak durması gereken şeyler yoksa o zaman zekidir ama akıllı değildir. Akıllı mı zeki mi olmayı tercih edersin derseniz ben akıl tercih ederim.
Akıllı tercih.
Akıl çok önemli. Hayatta çünkü artık kırklı yaşlara gelince şunu görüyorsun. Her işin içinde olmana gerek yok. Olmadığın işler daha önemli.
Kesinlikle.
Her şeyin içinde yer almayacaksın. Olmamak, bir takım şeylerle anılmamak, bir takım şeylerin içerisinde olmamak akıl meselesi. Öyle insanlar da çok tanıdım çok şükür. Ben onlardan çok şey öğrendim. Akıllı insanla ben daha çok karşılaştım. Zeki çok var ama onlardan bir şey öğrenemiyorsun. Çünkü çok acayip hikayeleri oluyor. Neler yaşamışlar falan. Bir de diyor ki neden bende bunlar oluyor? Çünkü fren yok, fren. İnsanlara bugün vahşi kapitalizm ortamında dünyada şöyle bir şey öğretildi. Yap, et, içinden geleni yap. Bir de çok yanlış bir bilgi verildi. O da yanlışa sevk ediyor. Her şeyi başarabilirsin. Yok öyle bir şey.
Yok.
Yalan söylemeyin. Hiç kimse her şeyi başaramaz. Öyle bir insan yok.
Yok.
İnsan sadece yetenekleriyle başarabilir. İnsanın yetenekleri ortaya çıkartılmalıdır. Herkesin yetenekleri farklıdır. Tutup da benden ressam olmaz. Yok öyle bir şey. Tutup da benden bugün bir olimpiyat sporcusu olmaz. Ben bu yalanlara inanmıyorum. Her şeyi yapabilirsin hocam. Yok öyle bir şey. Ben kendi yapabileceklerimi biliyorum. Yapamayacaklarımı biliyorum. Bak bu muhasebe. Ama gençlere şu söyleniyor. Her şeyi başarabilirsin. Yok öyle bir şey. Yeteneği yoksa başaramaz. Ve yetenek doğuştan gelen bir şeydir. Wolfgang Amadeus Mozart. Hadi olun bakalım Mozart. Olamazsınız. Tanrısal bir yetenekle yollanmış. Sadece o yapabilirdi. Onu yapabilecek başka bir ruh yok. Başka türlü besteci olur, başka türlü sanatçı olur ama Mozart olamazsın. Mozart bir tane. Dostoyevski bir tane. Atatürk.
Bir tane.
Büyük isimler dünyaya gelmiş isimler dünya tarihinde. Da Vinci, Michelangelo büyük heykeltıraş.
Evet.
Ya ben onun gibi olacağım, ben de Picasso olurum. Olamazsın. Kendine yalan söyleme. Hadi başkaları sana yalan söylüyor, her şeyi başarırsın, sen olamazsın. Sen kendi yeteneğini bul. Büyük bir yetenekle yollandın. Yeryüzünde herkesin yeteneği var. O yeteneğe yoğunlaş. Enerjini oraya ver. Başka şeylerle enerjini harcama.
Harcama.
Konu bu.
Adil, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığın için vallahi çok keyifliydi yine seninle olmak.
Sağ ol. Sağ ol.
Yeniden görüşeceğiz o halde.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs>
Çok sağ ol.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı yine videomuzun altına ve sosyal medya hesaplarımızın altına iletebilirsiniz. Hoşça kalın.